Az önce bölünmelerden bahsetmiştik. E, staj mağdurları da e, bunlardan birisi.
Evet.
En fazla e, bölünmeyi yaşayan e, mağduriyet hatta. Çok fazlasıyla e, gruplaşmalar oldu. E, yirmi küsür sanırım dernek açıldı. Dernekler e, federasyon çatısı altında e, birleşti. Fakat içlerindeki kavgalar hala da bitmedi. Ee, az önce söylemiştim ya, birbirimizle mücadele etmeyi bıraktığımız zaman kazanacağız. Mağduriyetimize odaklı mücadele ettiğimiz zaman kazanacağız. Bu arkadaşlarıma da benim tavsiyem, kendi içlerindeki bu tartışmaları, bu kavgaları bir an önce toparlasınlar. Bu hafta sonu itibariyle hiçbir şey, küskünlükler, dargınlıklar kalmasın ve Ekim ayında mecliste e, mücadelelerine, e, hak kavgalarına devam etsinler. Burada staj ve çıraklıkla ilgili e, benim beklentim, çıraklıkla ilgili evet hep herkes olumlu düşünüyor. Çıraklığı e, çıkaracaklarını düşünüyorum. Staj mağduriyetiyle ilgili ise o sadece hala e, Sayın Bakan'ın, eski bakanın e, söylediği biliyorsunuz, onlar eğitim aldılar demişti.
Evet.
Ona hala eğitim gözüyle bakmaya da devam ediliyor. Yani lise döneminde yapılan staj eğitim olarak görülüyor. Çıraklıksa e, daha olumlu e, çıkarılabilir şeklinde düşünülüyor. Arkadaşlarımızın orada şöyle de bir itirazları var. İkisi de aynı yasanın içinde, staj ve e, çıraklık da aynı yasanın içinde, üç bin üç yüz sekiz nolu yasanın içinde, bunlar birbirinden ayrılamaz diyorlar. Bunu ayırmak e, aslında çok çok kolay Ekrem Bey. Yani bunu sadece çıraklığı e, çıkartmak isteniyorsa bunu ayrıştırmak çok çok kolay yasa koyucular tarafından. Burada e, elbette ki bütün olarak çıkmalı. Her şeyi, e, bütün mağduriyetler için aynı şeyi söylüyoruz. Topyekün çıkmalı. Staj ve çıraklık birbirinden ayrılamaz. Hepimiz, ben de biliyorsunuz aynı zamanda e, staj mağduruyum. Ben de meslek lisesi çıkışlıyım. Ben de staj yaptım. E, fakat onların bakış açısıyla mağdur tarafın bakış açısı çok çok farklı olabiliyor. Çıraklıkta devama esas kabul ediyorlar.
Staj konusundaysa bu devamlılık yok diyorlar. O nedenle de staja sıcak bakmıyorlar. İnşallah tüm hepsinin e, yasa koyucuların fikirleri değişir. Bunlar birbirlerinden ayrılmadan bu mağduriyetler bütün olarak çıkar. E Y T'de biz bunun acısını çok yaşadık. İnşallah bundan sonraki e, mağduriyetlerde bu acıyı yaşatmazlar. Bütün olarak e, değerlendirirler, çözümünü bütün olarak önümüze koyarlar. Ve artık biz bunları kutlamak istiyoruz Ekrem Bey.